Sağınızda da var önde. Hayır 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 hayır, kaldırdım işte abi, koydum kalkanı, niye böyle yapıyorsun bana oyun? Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Seymen Eyüp. Bugün sizlere çok müthiş bir video değil, çok stresli bir video hazırladım. Muhtemelen sizin de maçlarda başınıza gelen bu olaylar eminim sadece benim başıma gelmiyordur. Sizin de başınıza geliyordur. Bunun için şimdiden beğenini at, abone değilsen de bir abone ol. Arkadaşlarına paylaşabilirsen de sevinirim. Şimdi gelelim nasıl ölmüşüz, nasıl bitmişiz, hep beraber izleyelim. Önce soracağız, belki adama sövdüler.
Lan
Arkamızda adamlar var. Bir şeyler yapıyor.
oğlum niye böyle?
Lan gene mi ya?
İşiniz bana kaldıysa
Gözde teksin. Tek bir kişi kaldı. Helal.
Bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı be.
Az siktir ya.
Alan bekliyor mu şu an?
Hı hı.
Kötü haber.
Oo.
Hayırlı işler.
What? Aha.
O erkenden sıkan kim gene ya?
Hoppala.
O salak mı sıktı erkenden?
Nasıl ya? Niye konulmuyor?
Al.
Be. Burada.
Ananı avradını senin bombanı ya. Oğlum bomba nasıl giriyor bu içeriye?
Adam aşağıda kanka, dışarıda.
Çabuk herif ya.
Bomba geldi. Aşağıda. Kanka biri daha geldi. İki kişiler. <laughs> Tak.
İmkanı yok ya.
Dört kişi çıktılar. Oğlum yat hadi bitti.
Yurdo 72 teşekkürler tepsin için. O ne lan öyle, nasıl o kadar seri tepsi atıyorsun? Parmak değil Terminator kardeşim.
Bu adamlarla tarayın şunları.
Elimde çay kaldı, Allah iyiliğini versin.
Allahu Ekber.
Bu arabayı süren bir diğer sürmesin ya.
Kanka çarptım ya adam ezeceğim diye. Pardon.
Abi işte bak onu yaparsan bak ne yaptılar bize, go to lobby. Göster şu gül yüzünü artık ya.
Enemies ahead!
Yapma yapma, sal beni sal beni.
Evet tek buradakini aldım ben. Buradakini aldım. Sen oraya bak. Ya. Ya.
Öl artık, yemin ederim çıldıracağım artık ya. Aşağıya in de alacağım seni.
Bak biri yanımda.
Sağdan geldi.
Çok güzel. Biri daha geliyor.
Soldan geldi.
Geliyor.
Aa çok kötü haber. Bitti, mermi bitti. Selamun aleyküm. Öl. Öl lan. Bitti abi, bitti.
Oğlum be.
556 bitti ya. Tüh.
Diyeydin ya verirdim canını sen.
Neyse yine iyiydin ya. Yatıyordu orada.
Hayır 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 hayır.
Yerde yatıyor muydu orada? Ben mi yanlış gördüm lan? Duvarın dibinde.
Ya senin ben var ya senin gibi oyunun. Abi ateşe bastığın zaman iptal etmesi gerekir, etmiyor. Kulübenin orada adam bak.
Önümüzde bir araba.
Devam et devam et.
Dur. Dur. Hadi.
Açtı. Açtı.
Hı?
Arka sıkıyor arkaya. He? Yavrum ya. Ne yapıyor bu? He? Duymuyorum. Tamam.
Şey ya.
Adamda ping mi var?
<laughs>
Bende var pink.
Kardeşim internetin var, internetin Jojo herhalde ya.
Yalnız ben de.
O ne lan?
Bu arabayı süren kim? Bu arabayı süren
Yok ki kalkan.
Geri zekalı adam ya. O nasıl bir araba? Aa,
Aa.
Ne oldu? O nasıl bir şey? Kimdi o?
<laughs> Kim güldü lan? Adamlar geliyor.
adamlar arabayla geliyor.
Geliyor abi önümüze.
Dur dur.
Spreyleyelim mi abi?
Sprey.
Tamam, gördüm.
Oy, çok sağlam vurdu.
Bir dakika. Abi.
Çok sağlam vurdular abi.
Beni nasıl?
Bak bak bak. Bak Şirin arkadaşımız abi bak. Ulan var ya arkadakine dua edin siz. Bak ya. Önder. Önder bu ne ara geldi?
Ne bileyim ben.
Ya oyuncu abi adamlar eğilip doğruluyorlar. Bir şey yapıyorlar.
Pardon, arabanın yanında ya. Arkadaşını kaldırıyor. Arabada arkadaşını kaldırıyor.
Nasıl göremiyorum.
Önder işaretlerin çok kötü.
Aynen ha. Tam işaret. Araba var. Arabanın arkasında ya. Ha.
Gördüm.
Gördünüz işte.
Aa,
Eyüp bir öne ağaca geldi şuraya.
kalkanın arkasında. Hala orada. Aha. Aa,
Yataydın iyice.
Abi adamlara bir baksana ya.
Yapabilir mi abi önümüzdekilerden?
Bak bak adamlara bir bak.
teşkilat resmen ya. Şuraya bak.
Oy. Ah, bulut ilaç gibi gelir abi.
Gözde bu saatten sonra artık düşebilirsin. İstediğini yap çünkü yok şey yok.
Vurdum. Aa, güzel.
Para da yok, kalkan da mı yok?
Oraya bir tık yanaşıp. Ha gel gel moruk gel.
Adama bak, açıktan raşlıyor.
Gel gel o açıktan araçlamayı sana göstereyim gel.
Teksin.
Hı hı farkındayım.
Oy. Kit vardır.
Son bir kit başka yok zaten.
Aha bomba attı.
Gelmiş midir bomba bize? Yok, uyarı gelmedi. Bak bak hareketlere bak bak.
Hareketlere bak harbi ya.
İzle izle şimdi.
Önce abi bence.
Önce sağ ya.
Bir dakika.
Oy.
Oo.
Çok iyi abi de. Ah molotof bozdu ya.
Ya böyle, böyle olacağı belli zaten ya. Unutmayın, bu oyunu güçlü olanlar kazanır.